Altıncı nükte, Ramazan-ı Şerif'in sıyamı Kur'an-ı Hakîm'in nüzulüne baktığı cihetle ve Ramazan-ı Şerif Kur'an-ı Hakîm'in en mühim zamanın nüzulü olduğu cihetindeki çok hikmetlerinden birisi şudur ki, çünkü Ramazan'da Kur'an-ı Kerim nazil olmuştur. Zaten Yüce Allah Kur'an-ı Azimüşşan'da Şehr-i Ramazan ellezi unzile fihil Kur'an buyuruyor. Yani Ramazan ayı ki içinde Kur'an-ı Kerim nazil olmuştur. Kadir Suresinde de zaten Yüce Allah Kadir Gecesi'nde Kur'an-ı Azimüşşan'ın inzal edildiğini ne yapıyor? İfade ediyor. Dolayısıyla Kadir Gecesi de Ramazan-ı Şerif içerisinde olduğu için Ramazan-ı Şerif Kur'an ayı olarak ifade ediliyor. İşte Kur'an-ı Kerim'in nazil olması cihetiyle Ramazan-ı Şerif'e bu noktadan da önem vermek gerekir. Şimdi Üstadımız diyor ki Kur'an-ı Hakim madem şehir Ramazan'da nüzul etmiş ve o Kur'an'ın zamanı nüzulünü istihzar ile, yani o nüzul vaktini düşünerek ona hazırlıklı olarak o semavi hitabı hüsnü istikbal etmek için, yani Kur'an-ı Kerim sanki yeni nazil oluyor, yeniden bize hitap ediyor gibi düşünerek ona hazırlıklı olarak Ramazan-ı Şerif'te nefsin hacat-ı süfliyesinden ve malayaniyet halatın tecerrüt. Yani ne yapıyorsunuz? Bakın, hayvani hislerden uzaklaşarak, melekiyet vaziyetine girerek, e bunun içinde yemeği içmeyi terk ederek, ek ve şürbün terkiyle melekiyet vaziyetine benzemek ve bir surette o Kur'an'ı yeni nazil oluyor gibi okumak ve dinlemek. Ve ondaki hitabat-ı ilahiyeyi güya geldiği an nüzulde dinlemek. Sanki şu anda nazil oluyor gibi dinlemek ve o hitabı Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam'dan işitiyor gibi dinlemek. Belki Hazreti Cebrail'den, belki mütekellimi ezeli'den dinliyor gibi bir kutsi halete mazhar olur. Ve kendisi tercümanlık edip başkasına dinlettirmek, yani okuyarak Kur'an-ı Kerim'i başkasına dinlettirmek, mukabele yapmak ve Kur'an'ın hikmet-i nüzulünü bir derece göstermektir. İşte Ramazan'ın hikmetlerinden birisi de budur. Evet, Ramazan-ı Şerif'te güya alem-i İslam bir mescid hükmüne geçiyor. Yani bütün yeryüzünde bütün Müslümanlar ne yapıyor? Şu anda oruç tutup Kur'an-ı Kerim okuyorlar. Camilerde kıraat, e, mukabeleler okunuyor. E, bir kısmı ellerinde okuyorlar, tek başına okuyorlar. Ayrıca mukabeleyi dinliyorlar. Bilenler okuyorlar, bilmeyenler dinliyorlar. Bu şekilde Kur'an-ı Kerim ne yapıyor? Sanki yeni nazil oluyor gibi bütün yeryüzünde okunuyor. Bu da Müslümanların yapmış olduğu bakın önemli bir ibadet ve Kur'an-ı Kerim'e olan saygı ve hürmeti gösteriyor. Bu da şair-i İslamiye'den, çünkü Müslümanlardan başka bu şekilde ibadet yapan, Kur'an okuyan başka bir millet yok.
Öyle bir mescit ki milyonlarla hafızlar o Mescid-i Ekber'in köşelerinde o Kur'an'ı, o hitab-ı semaviyi arzlara işittiriyorlar. Yani Kur'an-ı Kerim arzlara işittirildiği gibi aynı şekilde mübarek ayda okunan Kur'an-ı Kerim'i melekler de dinliyorlar, cinler de dinliyorlar. Dolayısıyla cinlere ve meleklere hepsine işittiriyor. Hatta kutsi kelimeler olduğu için bu Kur'an-ı Azimüşşan vahiy, Allah'ın sözü olduğu için kutsiyet kesbettiğinden dolayı havada ne yapıyor? İntişar ediyor. Çünkü Cenab-ı Hak havaya öyle bir özellik vermiş. Okunan her harfi Kur'an havada bir anda ne yapıyor? Bütün atmosferde yayılıyor. Hatta Kur'an-ı Kerim ilahi ve vahiy kelimesi olduğu, Allah'ın sözü olduğu için ta arşa kadar çıkıyor. Şimdi her Ramazan Şehr Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'an ayetini, yani Kur'an Ramazan ayında nazil oldu ayetini nurani parlak bir tarzda gösteriyor. Ramazan Kur'an ayı olduğunu ispat ediyor. O cemaati uzmanın sair efratları, bazıları huşu ile o hafızları dinlerler. Diğerleri kendi kendine okurlar. Şöyle bir vaziyette ki bir mescid-i mukaddeste nefs-i süfliğinin hevesatına tabi olup yemek içmekle o vaziyeti nuraniden çıkmak ne kadar çirkin ise ve o mescitteki cemaatin manevi nefretin ne kadar hedef ise, öyle de Ramazan-ı Şerif'te ehli siyama muhalefet edenler, yani oruç tutmayanlar, o derece umum o alemi İslam'ın manevi nefretine ve tahkirine hedeftir. Yani bütün Müslümanlar Kur'an okuyarak, namaz kılarak, bakın Kur'an-ı Kerim'i efendim mukabele ederek ve Kur'an-ı Kerim nazil olmuş olduğu aya hürmeten Kur'an-ı Kerim'i ellerine alıp okuyarak, oruç tutarak ne yapıyorlar? Bu manevi bir şekilde bu sofrayı iştirak ediyorlar. Şimdi namaz kılmayıp, oruç tutmayıp, bu sofradan istifade etmemek, bu muazzam cemaatin içerisinde oruç tutmayarak onlara kötü örnek olmak, bakın ne kadar, ne derece umum alem İslam'ın manevi nefretine ve tahkirine hedeftir diyor İslam'ımız. Yedinci nükte, Ramazan'ın siyamı dünyada ahiret için ziraat ve ticaret etmeye gelen nevi insanın kazanacağına, kazancına baktığı cihetindeki çok hikmetlerinden bir hikmeti şudur ki, çünkü insan dünyaya ahirette sermaye götürmek için, yani dünya bir okul. Nasıl insan okula gittiği zaman hayata hazırlanıyor ise, okuldaki öğrendikleriyle hayata hazırlanıyor. Aynı şekilde insan dünyaya geldiği zaman dünya ahiretin tarlası ve ahiretin hazırlık yeri, mektebi, okulu. Buraya insan niçin gönderilmiş Cenab-ı Hak tarafından? Cennete layık hale gelebilecek şekilde kabiliyetlerini, duygularını inkişaf ettirmek, aklını, ruhunu, nefsini terbiye etmek, dolayısıyla cennete layık hale gelmek. İşte dünyaya bunun için gelmiş. Öyleyse ahiret için ziraat ve ticaret etmeye gelen nevi insanın kazancına baktığı cihetindeki çok hikmetlerin bir hikmeti şudur ki Ramazan-ı Şerif'te sevabı amal bire bindir. Yani Cenab-ı Hak e, Ramazan ayında rahmetiyle, keremiyle, ikramiyle ne yapıyor? Amellerin sevabını kat kat artırıyor. Bire bin derece ne yapıyor? Fazla sevap veriyor. Kur'an-ı Hakîm'in nasıl hadis ile, yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisiyle her bir harfin on sevabı var. Yani bu on sevap nasıl? Abdestsiz olarak okunduğu zaman, yani bir kişi Bismillahirrahmanirrahim dediği zaman nerede olursa olsun, nasıl halde durumda olursa olsun her harfine Cenab-ı Hak on sevap veriyor. Ama abdestli olarak okunduğu zaman onun sevabı katlanıyor, yirmiye çıkıyor. Ve bu Kur'an-ı Kerim'i eline alıp okuduğu zaman o zaman onun sevabı otuza kırka çıkıyor. Namazda okunduğu zaman onun sevabı elliden yüze kadar inkişaf ediyor. Çünkü namazda okunan Kur'an-ı Kerim Allah'ın huzurunda olduğu için elbette ki her harfinin sevabı ondan ziyade bakın yüze kadar inkişaf ediyor. Kişinin e, ihlasına ve huşusuna göre. Yine mesela bakın mübarek gecelerde, cuma gecesinde ve diğer mübarek gecelerde üç aylarda birden bine çıkıyor. Evet. Ramazan-ı Şerif'te sevab-ı amal bire bindir. Kur'an-ı Hakîm'in nasıyla, nası hadisiyle her bir harfinin on sevabı var. on hasene sayılır. on meyveyi cennet getiriyor. Yani her bir hasene bir cennet meyvesi demektir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a soruyorlar. Diyorlar ki ya Resulallah bir hasene ne kadardır? Peygamberimiz buyuruyor ki Uhud dağı kadar altın olduğunu düşünün. Ve bu, bu bir hasene sayılır buyuruyor. Dolayısıyla e, tabi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam insanların anlaması için bunu söylüyor ama işin gerçeği şu ki Peygamberimiz bununla ne işaret ediyor? Dünyada yapılan en küçük bir hayır, bir sevap, bir hasene cennette baki meyve veriyor. Baki olan bir şey fani olan bütün dünyaya bedeldir. Onun için dünyada mesela insanın bütün dünyası kendisinin olmasından ise ahirette bir ağacın olması buyuruyor Peygamberimiz daha hayırlıdır. Çünkü o ebedi, dünyadaki fanidir. İşte buna kıyasen Peygamber Aleyhisselatü Vesselam öyle buyurmuş. Demiş ki bir hasene bir Uhud dağı kadar bir altın olduğunu hesap edin diyor. Ona göre düşünün diyor. Evet, her bir harf otuz bin baki meyve veren Kur'an-ı Hakim öyle bir nurani şecere-i tuğba hükmüne geçiyor ki milyonlarla o baki meyveleri Ramazan-ı Şerif'te müminlere kazandırır. Yani Cenab-ı Hak ebedi bir cenneti ve ebedi nimetleri nasıl verecek? Demek ki onun bir sebebi olarak Bir bahane olarak ne yapacak Cenab-ı Hak? Elbette yoktan verir. Hiçten de verebilir. Ama Yüce Allah buyuruyor ki sizin yapmış olduğunuz amelinizin karşılığı olarak veriyorum diyor. Dolayısıyla ki insana, insanın amellerine değer veriyor. Şimdi bunun, bunun için insan ne yapacak? Gayret edecek, çalışacak. Ahirette Cenab-ı Hakk'ın bu yüksek nimetlerine mazhar olabilmek için, ebedi saadet için dünyadaki bu çalışmaları özellikle Ramazan'da bir fırsat. Bu fırsattan istifade etmesi lazım. İşte gel bu kutsi ebedi karlı ticarete bak, seyret ve düşün ki bu hurufun kıymetini takdir etmeyenler ne derece hassiz bir hasarette olduğunu anla. Yani buradan da şunu anlıyoruz ki Üstadımız diyor, yani bu Kur'an-ı Kerim'in harflerini Arapça olarak yani vahiy diliyle okunduğu zaman böyledir. Çünkü Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Kur'an-ı Kerim'in e, tercümesini okumakla yahut da tefsirini okumakla her bir harfinin sevabı on ve onun misli olmuyor. Neden? Çünkü Peygamberimiz şöyle buyurmuş. Buyuruyor ki Elif, La, Mim diyor. Bakın her harfin diyor, Kur'an her harfinin bir on sevabı vardır. Ben demiyorum diyor Elif, La, Mim bir harftir. Elif bir harftir, Lam bir harftir, Mim bir harftir buyuruyor. Dolayısıyla burada o üç tane harf ve en az otuz sevap olduğunu ifade ediyor. Bu Arapça okunan Kur'an-ı Kerim içindir. Çünkü Peygamberimiz Elif, La, Mim tabiriyle yani bu ayet-i kerimeyi huruf-u mukatta'dan olan misal vermekle yani Kur'an-ı Kerim manasını bilsin bilmesin. Çünkü huruf-u mukattanın manası malum bilinmiyor. Bunu Cenab-ı Hak biliyor. Onun için yani Kur'an-ı Kerim'i illa manasını bilmesin, okumaz, okumayın, manasını okuyun, tefsirini okuyun, tercümesini okuyun diye Kur'an-ı Kerim'i yani bu şekilde okumaktan mahrum etmek gerçekten çok büyük bir hasaret ve dalalettir. Onun için Üstad diyor ki gel diyor bu kutsi ebedi kâr ticarete bak. Seyret ve düşün ki bu hurufun kıymetini takdir etmeyenler, yani Kur'an-ı Kerim harflerinin değerini takdir etmeyip tercüme edenler ne derece hassiz bir hasarette olduğunu anla. İşte Ramazan-ı Şerif adeta bir ahiret ticareti için gayet karlı bir meşher, bir pazardır ve uhrevi hasılat için gayet münbit bir zemindir ve neşr-i nevai amal için, yani amellerimizin neşr-i neva bulması için bahardaki mai nisandır. Yani nisan yağmurlar nasıl bitkilerin neşr-i nevasına sebep oluyorsa Ramazan ayı da böyledir. Saltanat-ı rububiyet-i ilahiye karşı ubudiyet-i beşeriyenin resmi geçit yapmasına en parlak, en kutsi bir bayram hükmündedir. Yani bakın nasıl ki padişahın değil mi bir bayramı olur, o bayramda resmi geçit yapılır. Bütün e, bakın e, birimler, askerler ve memurlar onun önünden geçerler. Aynı onun gibi bakıyorsunuz ki Ramazan'da bütün Müslümanlar bakın camileri dolduruyorlar, mukabeleler okuyorlar, teravih namazlarını kılıyorlar. Dolayısıyla bir resmi, resmi geçit gibi Cenab-ı Hakk'a ibadetlerini arz ediyorlar.
Ve öyle olduğundan yemek içmek gibi nefsin gafletle hayvani hacatına ve malayani ve havaperestane müştehiyata girmemek için oruçla mükellef kılınmış. Güya muvakkaten hayvaniyetten çıkıp melekiyet vaziyetine veyahut ahiret ticaretine girdiği için dünyevi hacatını muvakkaten bırakmakla uhrevi bir adam tecessüden tezahür etmiş, yani cis- cismaniyetten sıyrılmış bir ruh vaziyetine girerek savmi ile tuttuğu orucu ile samediyete bir nevi aydarlık eder. Yani Cenab-ı Hak samettir, hiçbir şeye muhtaç değil. İnsan da ne yapacak? Samediyete mazhar olmak için dünyevi şeylerden sıyrılarak doğrudan doğruya Cenab-ı Hakk'a teveccüh edecektir. Evet, Ramazan-ı Şerif bu fani dünyada, fani ömür içinde ve kısa bir hayatta baki bir ömür ve uzun bir hayatı bakiye tazammun eder, eder kazandırır. Evet, bir tek Ramazan seksen sene bir ömür, semera, ömür semeratını kazandırabilir. Leyle-i Kadir ise nasıl Kur'an ile bin aydan daha hayırlı olduğu bu sırra bir hücceti katıadır. Yani Yüce Allah Leyletül Kadir hayrun min elfi şehr buyuruyor. Yani bir Kadir gecesi seksen seneden daha hayırlıdır bin aydan. Bin ay seksen sene yapıyor. Leyle-i Kadir ise nasıl Kur'an ile bin aydan daha hayırlı olduğu bu sıra bir hücceti katıadır. Evet, nasıl ki bir padişah müddet saltanatında belki her senede ya cülûsü hümayun, yani tahta çıkış namıyla veyahut başka bir şaşalı cilve-i saltanatına mazhar bazı günleri bayram yapar. Mesela büyük bir zafer kazanmışsa o zafer gününü, tahta çıktığı günü ne yapar? Bir özel gün olarak ilan eder, bir bayram yapar. Raiyetini o günde umumi kanunlar dairesinde değil, belki hususi ihsanatına, perdesiz huzuruna ve has iltifatına ve fevkalade icraatına ve doğrudan doğruya layık ve sadık milletini has teveccühüne mazhar eder. Öyle de ezel ve ebed sultanı olan on sekiz bin alemin padişahı Zülcelal'i, o on sekiz bin aleme bakan, teveccüh eden fermanı âlişan olan Kur'an-ı Hakîm'i Ramazan-ı Şerif'te inzal eylemiş. Elbette o Ramazan mahsus bir bayramın ilahi ve bir meşheri Rabbani ve bir meclisi nurani hükmünde geçmek muktezai hikmettir. Tabi bu hikmetin gereği de Cenab-ı Hak elbette rahmetini ne yapacaktır? Coşturacak. Madem Ramazan'ın o bayramdır, elbette bir derece süfli ve hayvani meşagilden insanları çekmek için oruca emredilecek. Ve o orucun ekmeli ise mide gibi bütün duyguları, gözü, kulağı, kalbi, hayali, fikri gibi cihazat-ı insaniyeyi dahi bir nevi oruç tutturmaktır. Yani sadece mideyi değil, diğer duyguları da günahlardan çekerek, ibadete yönlendirerek onları da bir nevi oruç tutturup ibadeti sevk ediyorsunuz. Yani muharremattan, malayaniyattan çekmek ve her birisini mahsus ubudiyeti sevk etmektir. Mesela dilini yalandan, gıybetten ve galiz tabirlerden suyu ayırmakla ona oruç tutturmak ve o lisanın tilaveti Kur'an ve zikir ve tesbih ve salavat ve istiğfar gibi şeylerle meşgul etmek Mesela gözünün namahreme bakmaktan ve kulağı fena şeyler işitmekten men edip, gözünü ibrete ve kulağı hak söz ve Kur'an'ı dinlemeye sarf etmek gibi sair cihazatı dahi bir nevi oruç tutturmaktır. Zaten mide en büyük bir fabrika olduğu için oruç ile ona tatil eşgal ettirilse başka küçük tezgahlar onu kolayca ittiba edebilirler. Sekizinci nükte, Ramazan-ı Şerif insanın hayat-ı şahsiyesine baktığı cihetindeki çok hikmetlerinden bir hikmeti şudur ki, insana en mühim bir ilaç nevinden maddi ve manevi bir perhizdir ve tıbben bir himyedir ki, insanın nefsi yemek içmek hususunda keyfi maaşı hareket ettikçe hem şahsın maddi hayatına tıbben zarar verdiği gibi hem helal haram demeyip rast gelen şeyi saldırmak adeta manevi hayatında zehirler. Yani burada tabi maddi manevi olarak Ramazan ayında bakın hem insanın e, sıhhatini sağlayacak olan az yemek. Çünkü az yemek, az konuşmak, az uyumak bunlar insanı manevi olarak terakki ettiren hususlardır. İşte ayrıca Ramazan ayı olduğu için ne yapıyorsunuz? Haram helal meselesine çok dikkat ederek orucunuzu tutmaya çalışıyorsunuz. Çünkü haram gıdalarla ne yapmaz? Oruç olmaz. Onun için helale değer veriyorsunuz. Daha manevi hayatını bu şekilde ne yapıyor? Kurtarmış oluyor. Daha kalbe ve ruha itaat etmek o nefse güç gelir, serkeşane dizginini eline alır. Daha insan ona binemez. O insana biner. Ramazan-ı Şerif'te oruç vasıtasıyla bir nevi perhize alışır, riyazete çalışır ve emir dinlemeye alışır, öğrenir. Bir çare zayıf mideye de hazımdan evvel yemek yemek üzerine doldurmakla hastalıkları celbetmez. Yani hastalıkların çoğu tabii ki yani yemek içmekten, düzgün beslenmemekten kaynaklanıyor. Ve emir vasıtasıyla helali terk ettiği cihetle haramdan çekinmek için akıl ve şeriattan gelen emri dinlemeye kabiliyet peyda eder. Hayatı maneviyi bozmamaya çalışır. Hem insanın ekseriyeti mutlakatı açlığa çok defa müptela olur. Sabır ve tahammül için bir idman verilen açlık riyazete muhtaçtır. Ramazan-ı Şerif'teki oruç on beş saat sahursuz ise yirmi dört saat devam eden bir müddeti açlığa sabır ve tahammül ve bir riyazettir, bir idmandır. Demek beşerin musibetini ikileştiren sabırsızlığın ve tahammülsüzlüğün bir ilacı da oruçtur. Hem o mide fabrikasının çok hademeleri var. Yani yardımcıları var. Hem onunla alakadar çok cihazat-ı insaniye var. Nefis eğer muvakkat bir ayın gündüz zamanında tatil eşgal etmezse o fabrikanın hademelerinin ve o cihazatın hususi ibadetlerini onlara unutturur, kendini meşgul eder. Tahakküm altına bırakır. O sair cihazat-ı insaniyeyi de o manevi fabrika çarklarının gürültüsü ve dumanıyla müşevveş eder. Nazarı dikkatini daima kendine celbeder, ulvi vaziyetlerini muvakkaten unutturur. Ondandır ki eskiden beri çok ehli velayet tekemmül için riyazete, az yemek ve içmeye kendilerini alıştırmışlar.
Fakat Ramazan-ı Şerif oruçlu, orucuyla o fabrikanın hademeleri anlarlar ki, yani o fabrikanın hademeleri nedir? İşte akıldır, kalptir, gözdür, kulaktır, vücudun diğer azalarıdır. Bütün bunlar e, tabii ki mide fabrikasının besleniyorlar, gıda alıyorlar. Dolayısıyla onun hizmetindeler. İşte o fabrikanın hademeleri anlarlar ki sırf o fabrika için yaratılmamışlar. Yani sadece insan yemek içmek için rızık peşinde koşan bir varlık değil. Vesair cihazat ve fabrikanın süfli eğlencelerine bedel Ramazan-ı Şerif'te meleki ve ruhani eğlencelere telezzüz ederler. Nazarlarını onlara dikerler. Onun içindir ki Ramazan-ı Şerif'te müminler derecatına göre ayrı ayrı nurlara, feyizlere, manevi sürurlara mazhar oluyorlar. Kalp ve ruh, akıl ve sır gibi letaifin mübarek ayda oruç vasıtasıyla çok terakkiyat ve tefeyyüzleri vardır. Midenin ağlamasına rağmen onlar masumane gülüyorlar. Dokuzuncu nükte, Ramazan-ı Şerif'in orucu doğrudan doğruya nefsin mevhum rububiyetini kırmak ve aczini göstermekle ubudiyetini bildirmek cihetindeki hikmetlerinden bir hikmeti şudur ki, nefis Rabbini tanımak istemiyor. Firavunane kendi rububiyet istiyor. Ne kadar azaplar çektirilse o damar onda kalır. Fakat açlıkla o damar kırılır. İşte Ramazan-ı Şerif'teki oruç doğrudan doğruya nefsin firavunluk cephesine darbe vurur, kırar. Aczini, zaafını, fakrını gösterir, abd olduğunu bildirir. Hadisin rivayetinde vardır ki Cenab-ı Hak nefse demiş ki ben neyim sen nesin? Nefis demiş ben benim sen sensin. Azap vermiş, cehenneme atmış, yine sormuş. Yine demiş ene ene ente ente. Yani ben benim sen sensin demiş. Hangi nevi azabı vermiş enaniyetten vazgeçmemiş. Sonra açlıkla azap, azap vermiş, yani aç bırakmış. Yine sormuş men ene ve ma ente. Nefis demiş ente rabbir rahim ve en abdikel aciz. Yani sen benim Rabbi Rahim'imsin, ben senin aciz kulun, abdinim. O şekilde kendisinin acizliğini anlamış ve Cenab-ı Hakk'a kul olduğunu idrak etmiş. Allahümme salli ve sellim ala seyyidina Muhammedin salatin tekün leki gıdâen ve lihakkı edâ ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Bi adeti sevâbi kıraati hurufil Kur'an fi şehri Ramazan ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.